Diğer bir eşeyli üreme çeşidim gametogenez, yani gamet oluşumundan bahsedeceğiz. Gamet oluşumunu spermatogenez ve oogenez olmak üzere ikiye ayıracağım. Spermatogenez nerede gerçekleşiyordu? Erkek bireylerdeki testislerde gerçekleşiyor. Oogenez ise yumurtalıkta gerçekleşen bir olaydır. Spermatogenezde başlayacak hücre spermatogonium, diğer adıyla sperm ana hücresi. Sperm ana hücresi diyorsam iki N kromozomlu olduğunu söylüyorum. Spermatogonium öncelikle bir hazırlık geçirecek ve birincil spermatosite dönüşecek. Yine iki N kromozomlu olduğunu belirtelim. Birincil spermatosit mayoz bir geçirdikten sonra ikincil spermatositleri oluşturacak. Hemen buraya da yazalım. İkincil spermatosit. Mayoz bir geçirdikten sonra kromozom sayısı ne oldu? Yarıya indi. N kromozomlu iki tane ikinci spermatosit oldu elimde. Mayoz biri geçirdikten sonra sırada ne var? Mayoz iki var. Mayoz iki gerçekleşecek. Mayoz iki sonucu kromozom sayısı yine N kromozomluydu. N kromozomlu dört tane spermatit oluşacak. Spermatit oluştuktan sonra yine N kromozomlu spermler oluşacak. Farklılaşma ile spermatitler neye dönüşecekler? Spermlere dönüşecekler. Yani şöyle diyorum, spermatogenezde bir spermatogonium mayoz geçirdiğinde dört sperm oluşur. Fakat bu oogenezde biraz daha farklı bir şekilde gerçekleşecek. Hemen şöyle bir baktım. Oogenez nerede gerçekleşiyor demiştik? Yumurtalıklarda gerçekleşiyor demiştik. Oogoniumlar, yani yumurta ana hücresi. Ana hücresi dediğime göre kromozom sayısı nasıldır? İkendir. Ana hücreler yine bir hazırlık geçirdi, interfaz geçirdi ve birincil oosit şeklini aldı. Yine hazırlık dediğim için yine iki N kromozomlu olduğunu söyleyebiliriz. Birincil oosit mayoz birin Profaz evresinde bekler. Neyi bekler? Profaz bir evresine kadar bütün oogonyumlar birincil oosit şeklini alır ve bu çocukluk döneminde pasiftir. Ergenlik döneminde ya da şöyle diyelim, çocukluk döneminde birincil oositler mayoz birin profazında beklerler. Ne zaman ergenlik dönemi başladı? Bu zamanda mayoz bir tamamlanır. Mayoz bir gerçekleştikten sonra ikincil oosit oluşur ve bir de birincil kutup hücresi oluşacak. Mayoz geçirdiği için kromozom sayısı ne oldu? Yarıya düştü. Çünkü homolog kromozomları birbirinden ayırmış oldum. Mayoz bir sonucu birincil kutup hücresi ve ikincil oosit oldu. Ve gördüğünüz gibi biz mayoz bölünmede ya da bölünmelerde şunu söylemiştik. Sitoplazma miktarları farklı olabilir. Buna en iyi gördüğüm örneğimle hangi e, olay? Oogenezde görüyorum. Birincil kutup hücresi küçük çünkü bir süre sonra yok olacaklar. Ama ikincil oosit daha büyük bir yapıda e, olacak diyoruz. İkincil oositin mayoz iki metafazında bekler, durur. Neyi bekler? Spermi bekler. Sperm gelip döllenme gerçekleştikten sonra iki N kromozomlu zigot oluşur ve mayoz böylelikle tamamlanır. Döllenme nerede gerçekleşti? Döllenme mayoz ikinin metafazında bekleyen yumurta ile spermin döllenmesi sonucu gerçekleşti ve sperm döllendikten sonra iki N kromozomlu zigot ile ikincil kutup hücresi N kromozomlu ikincil kutup hücresi oluşmuş oldu. Şimdi oogenez biraz karışık görünebilir. O yüzden şöyle baştan almak istiyorum. Yumurtanın hücresi oogonyumlar birincil oosit şeklinde mayoz birin profazında e, bekliyorlar. Ne zaman oluşmaya başladı? Dişi bir birey anne karnına düştükten sonra bu evre mayoz birin profazına kadar bu evre gerçekleşti ve buraya kadar bekledi. Ne zaman mayoz bir devam edecek? Hemen şuraya yazdım. Ergenlikte başlayacak. Ergenlikte ilk yumurta geldi. Mayoz birini gerçekleştirdi. Daha sonra olası bir e, döllenme hangi evrede gerçekleşecek? Mayoz ikinin metafazında gerçekleşecek. Döllenme olmazsa ne olacak? Oluşan bu yumurta vücut dışına atılacak diyebiliriz.
Şimdi şunlardan da bahsedelim. Spermatogenezde de oogenezde de kromozom sayılarını yazdık. N kromozomlu olanları, iki N kromozomlu olanlardan bahsettik. Bir de D N A miktarından bahsetmek istiyorum. Bir oogonyumda iki x kadar D N A miktarı olsun. Bir hazırlık evresi geçirdi dedik. Kromozom e, D N A miktarı dört x kadar oldu. Mayoz bir sonucu birinci kutup hücresine iki x kadar D N A gitti. İkinci oosite de iki x kadar D N A gitti. Burada yine bu hücrenin iki x kadar D N A miktarına sahip olduğunu görüyorum. Ve sonra ikinci kutup hücresinde X ve burada da X kadar D N A miktarı olacak. Zigot dediğim için artı buradan spermden de gelip iki x kadar D N A miktarı gerçekleşecek. Sahip olacak. Spermatogeneze bakıyorum. Spermatogenezde spermatogonyumda iki x kadar D N A miktarı olsun. D N A miktarını anlamak için spermatos-, spermatogenez daha iyi bir görsel olacak bizim için. Oogenez biraz daha farklı oldu. iki x kadar D N A olsun. Birinci spermatosit evresine gelirken D N A işlenmesi gerçekleşti ve D N A miktarı iki katına çıktı. dört x kadar oldu. Mayoz bir sonucu bir hücreye iki x kadar, diğer hücreye de iki x kadar D N A miktarı aktarıldı ve son olarak bu oluşan spermatitlerimde X kadar D N A miktarı bulunur diyeceğiz.